Cümleten selamünaleyküm, ben Dtaro Mobile Legends Bang Bang'de yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Bugün bir baktım bir dünya kostümün splash artı yok, revamplanacak haberleri falan birçok şey çıkmış. Ondan sonra bir baktım yama notları var. Abi kostümden gına geldiği için bugün artık ilk olarak yama notlarına bakacağız. Tabii ki de onların da videosunu çekeceğim ama bugün en azından birazcık kostümden uzak durmak istedim. Çünkü artık kostüm haberi, kostüm haberi, kostüm haberi en sonunda böyle yani kusacağım yani, yeter da. Yani bir gün şöyle bir giriş yapmak isterdim. Evet dostlar, hepimizin beklediği o güncelleme geldi. Eşleştirme sistemi MMR'a veya düzgün bir şekilde eşleştirme sistemi yapıldı şeklinde bir giriş yapmak isterdim ama ve lakin ya çoğunlukla ya kostüm ya revamp haberi ya da yama notları var. En azından dedim ki bugün birazcık kostümden uzak bir video olsun. Yama notlarını A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Hadi o zaman bir yama notlarını incelemeye geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı unutma. Desteklerin önemli. O zaman let's go. Yama notlarına geçmeden önce Kasım ayı etkinlik güncellemelerinde bir tane daha yenilik geldi, haberiniz olsun. O da Paquito'nun bu epik kostümünü maalesef ertelediler. Normalde 18 Kasım'da gelecek olarak gözüküyordu ama artık ne zamana tekrardan getirirler maalesef onun haberi bulunmamakta. Güzel kostümdü. Niye iptal ettiler bilmiyorum. Yama notlarına geçmeden önce yine çok kısa bir ara kızıyorsunuz biliyorum ama kusura bakmayınız. Test serverında mesaj kutuma böyle bir mesaj geldi. Onu da size göstermek istedim sevgili oyuncu. Leomord ve Angela için görünümleri optimize edeceğiz. İki karakteri de revamp geliyor gibi gözüküyor. Bu süreçte kahramanların tüm görünümleri gelişmiş sunucuda geçici olarak devre dışı bırakılacak. Test sırasında yaşanan aksaklıklardan dolayı özür dileriz diye bir mesaj bulunmakta. İki karaktere de revamp gelecekmiş gibi gözüküyor. Şimdi gelelim artık yama notlarına bakmaya. İlk olarak İngilizcelerine bakıp ondan sonra hepsini tek tek Türkçeleştireceğiz. İlk olarak bir kahraman düzenlemeleriyle bir başlayalım. Neler gelmiş bir bakalım. Eudora'nın revamp'ı zaten geçen hafta bahsetmiştik ama onunla ilgili biraz düzenleme var. Leomord'da bir buff getirmişler. Kostüm buff'ı. Geç aşağı doğru. Lolita'da buff var. Tamam. Rafaela'da bir buff getirmişler. Harley'de buff var. Granger'da nerf var. Harit'te bir nerf var. Clint'te buff. Nana'da bir düzenleme. Zetian'da bir buff var. Cecilion'da bir buff var. Kostüm. Zhuxin'de bir düzenleme var. Tigreal'de buff var. Johnson'da buff var. Khufra'da buff getirmişler pasifinde. Bekleme süresi. Julian'da bir buff var. Gerek var mıydı buff'a? Gerek yoktu. Nolan'da bir buff var. Suyou karakterine buff getirmişler. Hem de bayağı güzel bir buff bu arada. Tek tek Türkçeleştirip bakacağız. Fredrinn'de nerf var. Angela'da bir düzenleme var. Cici'de bir nerf var. Hayabusa'da nerf var. Kahraman düzenlemeleri bu şekilde, aşağıya doğru daha devam edelim. Bakalım neler getirmişler. Battle Effect diyor. Burada ne varmış? Golden Turtle. Herhalde kaplumbağada bir şeyler var. Aşağı doğru inelim. Amblemlerde düzenleme var. Ekipman düzenlemeleri var burada. Ona da bir bakalım. Roaming bilmem ne. Bunları da yine Türkçeleştirip hepsine tek tek bakarız. Şu anda anlamıyorum açıkçası.
Bu savaş alanı siperlerinde bir düzenleme varmış. Bunlara da yine bakarız. Aşağı doğru bakalım, modlarla ilgili bir düzenleme var galiba. Kahraman düzenlemesi var bir modda, yine ona bakarız. Son olarak da Hyper Blend Mod Adjustments. Kusura bakmayın, tam olarak okuyamıyorum. Burada baktığımızda New Hero is Random Hero Pool. Alice, Long, Fanny, Moskov, Aurora, Gatotkaca, Irithel, Hanabi, Thamuz, Yin, Florn. Bunları yine Türkçeleştirip tek tek bakalım. İngilizce hali bu şekildeydi. Artık şunların hepsini Türkçeleştirip bir hızlı bir biçimde bakmaya geçelim. Kahraman düzenlemelerinde ilk olarak Eudora kahramanıyla bir başlayalım. Beceri 1'in bekleme süresi 6 ile 5 saniye arasından artık 5 saniye sabitlenmiş. Hareket hızı artışı %25'ten %40'a çekilmiş. Hasar sonuçlarının büyü animasyonuyla uyuşmamazlığı sorunu düzeltildi. Beceri 1'in açıklaması yaratıklara ve minyonlara %200 hasar verdiği eklenerek iyileştirildi. Daha hızlı minyon biçebilecek. Ultisine baktığımızda menzili arttırılmış, hareket hızı azaltma etkisi kaldırılmış. Ultisinin yarı çapı bir tık düşürülmüş gibi gözüküyor. Revamplanan Eudora ile ilgili zaten birçok videomuz var. Oyun içerisinde bence ekstra olarak göstermeye gerek yok. Yama notlarındaki bir sonraki karakter ise Leomord. Hemen bakalım neleri değişmiş. İlk olarak beceri 1'den bir başlayayım. Kalkan kazanmanın etkisi kaldırıldı. Beceri 1'de artık kalkan kazanamayacağız. Pasifinde bakalım neler değişmiş. Leomord'un temel saldırıları ve yetenekleri hasar gören her hedef için 200 yemin bekçisi enerjisi kazanır. Enerji 100'e ulaştığında bir sonraki temel saldırı %200 kritik hasar verir. Yaratıklara ve minyonlara karşı %200 şeklinde ve 150 artı 10 çarpı kahraman seviyesi artı %20 ekstra minimum HP yeniler şeklinde bir güncelleme getirmişler. Leomord'un temel saldırıları normalde kritik vuramaz ve her %1 kritik şansı için %1 kritik hasara dönüşür şeklinde bir açıklama mevcut. İlginç, atlı durum her yemin bekçisi enerjisi kazanımı %200 artar şeklinde bir açıklama mevcut. Şimdi gelelim Leomord karakterine bir oyun içerisinde inceleme. İlk olarak birinci skill ile bir başlayayım. Birinci skillini vurduğumuzda artık görmüş olduğunuz gibi kalkanı yok. Ama ve lakin alt tarafta gördüğünüz gibi bir bar doluyor sürekli. Düz vuruşlarımızda, ikinci skill'de, birinci skill'e attığımızda alt taraftaki bar doluyor ve elindeki kılıç parlamaya başlıyor. Bu bar dolduğunda vurduğunuzda artık adama kritik hasar vurabiliyorsunuz. Bu arada atın üzerindeyken bu enerji çok daha hızlı doluyor ve çok daha fazla hasar çıkartabiliyorsunuz. Yenilen Leomord'un o ekstra olarak alt tarafına getirilen bar aşırı derecede plus olmuş bence. Ama ve lakin görmüş olduğunuz gibi birinci skill'in hasarı barla ilişkili değil. O eğer zaten barla ilişkili olsa bayağı fena olurdu gibi duruyor.
Yani itemsiz hali bile 318 vuruyor. Bence gayet tatlı bir güncelleme olmuş ama birinci skillindeki kalkanı kaldırmaları birazcık kötü olmuş. Tabii ki de bunun kararını verecek kişi Leomord mainler. En çok oynayan onlar neticede. Son olarak bir de ultisini tekrardan göstereyim. Şöyle bir ulti hasarı 346 vuruyor. Ve alt tarafındaki enerji o kadar hızlı artıyor ki artık Leomord'dan kaçacak delik arayacağız gibime geliyor. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimize geçelim. Lolita pasifinden başlayalım. Yakındaki müttefik kahramanlara periyodik olarak kalkan verilmesi efekti kaldırıldı. Yetenekler kullanıldığında yakındaki müttefik kahramanlara kalkan verilmeye devam ediliyor. Kalkan 20 artı %2,5 toplam HP iken 30 artı %4 toplam HP olarak değiştirilmiş. Beceri 1'in yeniden yükleme süresi 10 saniye iken 10 ile 8 saniye arasına çekilmiş. Ultisine baktığımızda yavaş etkisi %50'den %60'a çekilmiş. Temel hasarı 500 ile 900 arasından artık 600 ile 1200 arasına çekilmiş. Şöyle bir baktığımızda Lolita karakterine güzel bir buff getirmişler gibi gözüküyor. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Rafaela buff getirmişler. Bakalım ne yapmışlar. Beceri 2'den başlayalım. Kendiniz ve en çok yaralanan yakın müttefik kahraman için HP yenilemesi 150 ile 250 arası artı %45 toplam büyü gücü iken 150 ile 250 arası artı %90 toplam büyü gücüne çekilmiş. Yakındaki diğer müttefik kahramanlar için HP kurtarma özelliği kaldırıldı diyor. Ultisine baktığımızda bekleme süresi 42 ile 34 saniye iken 28'de 20 saniyeye çekilmiş. Sersemletme süresi 1.2 saniye iken 1 saniyeye kadar çekmişler. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Harley. Buff getirmişler. Ultisinin bekleme süresi 36 ile 30 saniye arasındayken artık 25 ile 15 saniye arasına çekmişler. Baya bir düşüş var. Halka patlama hasarı halka aktifken hedefin aldığı hasarın %30 ile %50'si arasındayken artık %30 tüm seviyeler olarak güncellemişler. Harley'e sürekli bir buff getiriyorlar. Hayra alamet inşallah yeni bir kostümü gelecek. Fanny'e Legend kostüm getirecekler. Bu kadar daha buff yemedi. Hatta üstüne nerf getirirler belki. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Granger nerf getirmişler. Beceri 1'inin temel hasarı 60 ile 120 arasındayken artık 60 ile 100 arasına çekmişler. Artık minyonlara ve yaratıklara ek hasar vermiyor şeklinde bir güncelleme var. Granger'a iyi bir düşüş getirmişler gibi gözüküyor. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Harith. Nerf getirmişler. Beceri 2'nde geliştirilmiş temel saldırı hasar bonusu %90 fiziksel saldırı artı %90 büyü gücü iken %100 fiziksel saldırı artı %50 büyü gücü olarak güncellenmiş. Kalkan tarafında 120 ile 270 arası %100 toplam büyü gücü iken 120 ile 270 arası artı %50 toplam büyü gücü en fazla 3 yığın olarak güncellemişler. Ne yapalım? Gidip harita AD çıkıp adamları mı teklesek ki? Şöyle baksana %100 fiziksel saldırıya çekmişler. %50 büyü gücü olarak güncellemişler. İlginç. Harit Gold mu geliyor acaba artık sürekli?
Harit mainler yorumlarda belirtmeyi unutmasın. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Clint, buff getirmişler. Bakalım ne yapmışlar. İlk olarak pasifinden başlayalım. Kaldırılan etki her %4 ekstra saldırı hızı %1 soğuma süresi azalmasına dönüştürülür. Bu etki kaldırılmış. Ulti tarafına baktığımızda beceri yeniden doldurma süresi 10 ile 6'lardayken 10 ile 5'e çekmişler. Bekleme süresi 2 ile 1 saniyedeyken 1,5 ile 0,5 saniye arasına çekmişler. Zaten kostüm buff'ı kostüm gelecek bildiğiniz gibi Soul Vessel. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Nana, düzenleme getirmişler. Beceri birinden başlayalım. Hasarı 300 ile 400 arasında artı %90 toplam büyü gücü iken 300 ile 500 arası artı %100 toplam büyü gücüne çekmişler. Yani beceri birine buff getirmişler. Tamam. Beceri 2'nin zararı 250 ile 375 arasında artı %50 toplam büyü gücü iken 150 ile 275 arası artı %30 toplam büyü gücüne çekmişler. Beceri 2 hasar vermese de olurdu ama beceri 1'in hasarını arttırdıkları iyi olmuş gibi gözüküyor. Genelde bildiğiniz gibi kombosu tavşanı tuttur, sonra ulti birinci skill değişiyor yerler işte. Beceri 1'in hasarının artması o yönden iyi olmuş gibi gözüküyor. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Zetian, buff getirmişler. Beceri 1'i ilk iki dalga için hasarı 200 ile 275 arası artı %30 toplam büyü gücü iken 150 ile 275 arası artı %50 büyü gücüne çekilmiş. Üçüncü dalga için hasar 385 ile 660 arası artı %120 büyü gücü iken 350 ile 660 arası artı %120 büyü gücüne çekilmiş. Mana maliyeti 70 ile 120 arasından 50 ile 75 arasına, bekleme süresi de 6 saniyeden 5 saniye kadar çekmişler. Hem daha fazla hasar hem daha az bekleme süresiyle beceri birinde güzel bir buff getirmişler. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Cecilion, buff getirmişler. Beceri birine bakacak olursak yetenek başına mana maliyet artışı 1.8 kat iken 1.5 kat olarak değiştirmişler. Mana maliyeti 75 iken 75 ile 150 arasına çekmişler. Klasik Monto'nun hamleleri, kostüm buff'ı. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Zhuxin. Beceri 2'sine bir düzenleme var. Beceri 2 vurma hasarı 200 artı hedefin maksimum HP'sinin %10'u ile %20 arasındaydı. Şimdi artık 200 ile 300 arası artı yakalananın %10 ile %15 arasında hedefin maksimum HP'si olarak güncellenmiş. Artık yani daha fazla HP'si olanı yakalarsanız daha fazla hasar verecek beceri 2. Bir sonraki karakterimiz Tigreal. Buff getirmişler. Beceri 2'nin bekleme süresi 6'dan 8'e çıkartılmış. Ultisinin temel hasarı 270 ile 430 arasındayken artık 600 ile 1000 arasına çekmişler. Tigreal'ın ultisi artık güzel bir hasar vereceğe benziyor.
İlginç güncellemeler getiriyor Moonton. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Johnson. Buff getirmişler. Ultisinde düşmanlara vurulduğunda patlama hasar bonusu %160 ile %240 arasında toplam büyü gücü iken %240 ile %360 toplam fiziksel savunma olarak değiştirilmiş. Yani ne kadar çok tank çıkarsak ultisi o kadar çok vuracak. Wow. Güzel bir güncelleme gelmiş. Artık AP Johnson'lara bye bye. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Khufra. Buff getirmişler. Pasifinde bekleme süresi 12 saniye iken 8 saniye çekmişler. Julian'a bir buff getirmişler. Pasifinde yaratıklara karşı geliştirilmiş temel saldırı hasarı %75 iken %85 olarak güncellenmiş. Ormanı daha hızlı bir biçimde dönecek, gerek var mıydı? Bence %100 gerek yoktu. Zaten hayvan gibi bir char, çok vuruyor abi. Aşırı çok vuruyor. Ne kadar nerf yese de vuruyor. Üstüne bir de buff getiriyorlar. İlginç. Yama notlarında bir sonraki karakterimiz Nolan. Buff getirmişler. Pasifindeki enerji yenilenmesi 20'den 25'e, beceri 1 ve 2'nin bekleme süresi 2,5 saniye ile 1,5 saniye arasındayken artık 2,5 saniye ile 1 saniye arasına çekmişler. Ve gelelim bu yamanın yıldızına. Suyou. Her skillinde buff var. Beceri 1'inden başlayalım. Beceri 1'in bekleme süresi 8,5 saniyeden 8 saniyeye çekilmişler. Temel hasarı dokunmada 250 ile 330 arasından 250 ile 350 arasına çekilmiş. Kesme hasarı dokunmada 375 ile 495 arasındayken 375 ile 535 arasına çekilmiş. Temel hasarı basılı tutta 250 ile 330 arasındayken artık 250 ile 350 arasına çekilmiş. Beceri 2'nin buff'ına geçelim. Bekleme süresi 8.5'tan 8'e çekmişler. HP yenilemesi beklette 150 ile 230 arası artı %50 ekstra fiziksel saldırı iken 150 ile 250 arası artı %80 ekstra fiziksel saldırı olarak güncellenmiş. Ultisine bakalım. Ultinin bekleme süresi 8,5 saniye iken 8 saniyeye kadar çekmişler. Yani her skillinde küçük küçük artılar getirmişler. Bu küçük küçük artılar biriktirdiğinde en sonunda büyük bir artı olarak millete patlayacak gibi gözüküyor. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Fredrinn. Beceri birinde bir nerf var. Kahraman olmayan birimlere karşı hasarı %200 iken artık %150'ye çekmişler. Angela'daki düzenlemeye geçelim. Ultisinin bekleme süresi 40 saniyeden 50 saniyeye kadar çıkartılmış. Yeniden başlama mekanizması ultimate kullanıldıktan hemen sonra başlayacak şekilde ayarlandı diye bir güncelleme mevcut. Yama notlarındaki bir sonraki karakterimiz Cici. Pasifindeki yığın başına hareket hızı artışı %0.75'ten %0.5'e çekmişler. Beceri 1'in temel hasarı 70 ile 95 arasından 60 ile 85 arasına çekmişler. Ve gelelim yama notlarındaki son karakterimize Hayabusa. Yetenek ikisine bakalım. Hayabusa ve hayaletlerinin seyahat mesafesi %20 oranında azaltıldı.
Nasıl yani? Hayaletleri attığınızda uzun bir mesafesi vardı. Onu bir tık azaltmışlar gibi gözüküyor. Ve gelelim yama notlarında savaş alanı güncellemesine. Bomba gibi bir şey geliyor ama ve lakin Master rütbesi ve üzeri olduğu için maalesef test serverında gösteremiyorum. Test serverında lig kasmadığım için ligim bayağı aşağıda. Ne geliyormuş en azından ona bakalım. Savaş alanı etkisi altın kaplumbağa. Altın kaplumbağa özelliği öldürüldüğünde yere altın düşürür. Altın sadece birkaç saniye kalır ve her iki takım tarafından da alınabilir şeklinde bir açıklama mevcut. İpucu: tek bir oyuncunun düşen tüm altınları belirlenen süre içerisinde toplaması zordur. Takım arkadaşlarınızdan altınları birlikte toparlamayı isteyin şeklinde bir açıklama var. Oyun alanına yeni bir tane daha dinamik eklenecek gibi gözüküyor. Yama notlarındaki bir sonraki güncelleme amblem setlerine geliyor. Savaşçı ambleminde bir güncelleme mevcut. Normalde %12 büyü vampiri iken artık %10 hibrit yaşam çalma olarak güncellenecek. Yama notlarındaki bir sonraki güncellememiz support itemlerine geliyor. Bakalım neler değiştirilmiş. Gizlenme ve korkunç vuruş. Yakındaki müttefikler minyonları ve yaratıkları öldürdüğünde altın ve XP kazanmaz. Yeni etki düşman kahramanlara hasar verdikten sonra 20 altın ve 25 artı 2 çarpı kahraman seviyesi deneyim kazanırsın. Bekleme süresi 15 saniye olarak değiştirilmiş. Teşvik etmek ve iyilik etmek altın ve XP kazanma mekanikleri değişmeden kalıyor. Cesaretlendirmek yakındaki müttefik kahramanlara 20 hibrit savunma sağlar şeklinde bir güncelleme getirmişler support itemlerine. Yama notlarındaki bir sonraki güncellememiz savaş alanı siperleriyle ilgili. Buz intikamının kontrol ve uçurma potansiyeli biraz azaltıldı. Çalınan hareket hızı 70 artı 2 çarpı kahraman seviyesi iken 50 artı 2 çarpı kahraman seviyesi olarak güncellendi. Bu savaş büyüsü ayarlaması buz imtihanı dediği şey bildiğimiz mavi çarp. Yama notlarındaki bir sonraki ayarlamamız mod ayarları. Kavga modu kahraman kuralları ayarlamaları. Kavga modundaki kahraman kuralları optimize ettik. Artık sahip olmadığınız kahramanları rastgele alma şansınız var. Ayrıca bir kahramanla MVP'ye ulaştığınızda veya belirli bir madalya puanı ulaştığınızda sahiplik veya rütbe gerekliliğinden bağımsız olarak o kahramana bir günlük dereceli mod erişimi kazanacaksınız. Yeni kavga modunu deneyimleyin şeklinde yeni bir tane mod geliyor. Ve gelelim yama notlarındaki son maddemize. Hiper karışım modu ayarlaması. Bomba gibi gelecek olan geçen hafta bahsettiğim yama notlarındaki yeni mod. Bir arkadaş vardı, telefonu iyi olan kazanır diyordu. Haklılığı var. Çünkü aşırı derecede kasıyor. Neyse devam edelim. Rastgele kahraman havuzundaki yeni kahramanlar Alice, Zilong, Fanny, Moskov, Aurora, Gatotkacı, Irithel, Hanabi, Thamuz, Silvana ve Flor.
Bazı beceriler artık hem fiziksel saldırı hem de büyü gücü ile ölçeklendirilebiliyor şeklinde bir açıklama mevcut. Haftalık yama notlarımız da bu şekildeydi. Yama notlarındaki en çok beğendiğiniz haber hangisiydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Destekleriniz önemli. Bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutmayınız. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.